Bugünkü gündemimiz yoğurt. Bir kalp doktoru olarak yoğurdu neden çok sevdiğimi ve Kalp 360 protokolünde hastalarımızın diyetine yoğurdu eklememizin 5 büyük nedeninden bahsedeceğim. Bu videoyu izledikten sonra yoğurda karşı içinizde en ufak bir soğukluk kalmayacak. Yoğurt fermente bir gıdadır. Sütün yapısındaki laktoz yani glukoz artı galaktozun bir araya gelmesiyle oluşan disakkarit yani iki yapılı şeker bakteriler tarafından yıkılır ve laktik asit üretilir. Ve böylece sütün yapısındaki laktoz ciddi bir şekilde ortadan kalkmış olur. Yani yoğurt laktoz intoleransı olanların da tüketebileceği bir gıdadır. Yoğurdun birinci büyük faydası yapısındaki biyobileşiklerden geliyor. Günlük sadece bir porsiyon yani yaklaşık 180-200 gram yoğurt tüketimiyle günlük kalsiyum ihtiyacınızın yarısını karşılayabilirsiniz. Ayrıca yapısında yüksek seviyede fosfor, selenyum ve çinko da bulunur. Bu bileşikler bizim metabolizmamız ve sağlığımız için çok önemli. Ayrıca yoğurt magnezyumdan da zengindir. Sadece sizlere bir önerim var. Yoğurdun faydalı olmasını istiyorsanız market yoğurdu değil de gerçekten güvendiğiniz doğal yoğurtları tüketmenizi tavsiye ederim. Yoğurdun ikinci büyük faydası yüksek protein içeriğinden geliyor. Sporcular bilirler. Yaklaşık 200 gramlık bir porsiyon yoğurt 10 gramdan fazla protein içerir. Yoğurt sporcu dostu bir gıdadır ve büyük bir besin kaynağıdır. Günlük diyetlere eklenen yoğurt sizin tokluk sürenizi uzatacaktır. Protein içeriğinden daha yüksek oranda faydalanmak istiyorsanız süzme yoğurt olarak tüketebilirsiniz. Sporcular süzme yoğurdu çok sevecek. Yoğurdun üçüncü büyük faydası ise yapısındaki bakterilerden geliyor. Yoğurt muazzam bir probiyotiktir. Yoğun bir şekilde bakteri içerir. Özellikle doğal şartlarda üretilen yoğurt, pastörizasyon işlemine maruz kalmamış yoğurt ciddi bir şekilde bifidobakter ve lactobacillus içerir. Bunlar bağırsak dostudur. Huzursuz bağırsak, irritable bağırsak sendromunun en büyük tedavilerinden bir tanesi de yoğun bir şekilde probiyotik içeren yoğurttur. Çalışmalar günlük diyetine yoğurdu ekleyen bireylerin yaklaşık 2 ila 8 hafta içerisinde irritable bağırsak sendromuna bağlı bulguların %50 oranında azaldığını gösteriyor. Bağırsaklarını düşünen yoğurt tüketmeli. Yoğurdun dördüncü büyük faydası ise bağışıklık sistemini koruması geliyor. Bana sorsanız deseniz ki hocam ben bağışıklık sistemim için hangi takviyeleri alabilirim? Magnezyum, çinko ve selenyumu mutlaka söylerdim. Bunların üçünü birden yoğurtta bulabilirsiniz. Yoğurt bağışıklık dostu bir besin kaynağıdır. Bağışıklık sistemi zayıf olan bireylerde yapılan çalışmaya göre yoğurdu günlük diyetine eklediklerinde üst solunum yolu enfeksiyonu geçirme riski %30'a kadar azalmış. Yani yoğurt sizi enfeksiyonlardan korur diyebilirim. Ve son olarak 5. büyük faydası kalp dostu olması geliyor. Eskiden az yağlı yoğurtlar sanki daha faydalı gibi anlaşılırdı. Sanki yoğurdun yapısındaki doymuş yağlar kalbinize zarar verecek gibi bir inanış vardı. Bu artık yanlış. Kalbini seven yoğurt tüketmeli ve yoğurdun yapısındaki yağlar asla ama asla size zarar vermez. Sırf içerisinde yağ olduğu için yoğurttan asla kaçmanıza gerek yok. Günlük 200 gram kadar yoğurdu günlük diyetinize ekleyebilirsiniz.
Günlük 80 ila 100 gram kadar süzme yoğurt diyetinizde bulunabilir. Yoğurt kolesterolünüzü yükseltmez. Yoğurt kalp dostu bir besin kaynağıdır. Mide bağırsak sistemindeki problemlere bağlı olarak çarpıntı hisseden bireylerde de yoğurt tüketimi bağırsak huzurunu koruduğu için çarpıntı şikayetlerini azaltacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Sizlere uyarmam gerekiyor. Yoğurt laktik asit içerir. Yani gün içerisinde yoğun bir şekilde yoğurt tüketirseniz daha yorgun hissedebilirsiniz. Laktik asit kaslarda yorgunluğa neden olabilir ve sizi biraz halsiz bırakabilir. 200 gram yoğurttaki laktik asit kimsenin uykusunu getirmez. Günlük 100 gram süzme yoğurttaki yoğurt kimsede yorgunluğa neden olmaz. Bu yüzden porsiyon kontrolü önemli. Yoğurt kalori içeriği de düşük olduğu için diyetlere güvenle eklenebilir. Yoğurt kimseye kilo aldırmaz. Eğer sağlığınızı düşünüyorsanız diyetinize yoğurdu eklemelisiniz. Dikkat edilmesi gereken ikinci nokta ise inek sütü alerjisi olanlar. İnek sütü alerjiniz varsa yoğurt tüketmemenizi öneririm. Neden? Çünkü inek sütündeki proteinlerin bir kısmı yoğurtta da bulunur ve bağırsaklarınız inek sütüyle karşılaşınca alerjik reaksiyon gerçekleşiyor ve ciddi bir şekilde bağırsak hasarına uğruyorsanız o zaman için yoğurt da tüketmemenize fayda var. İnek sütü alerjiniz varsa tüm süt ürünlerinden uzak kalmanız gerekebilir. Ama laktoz intoleransınız varsa yoğurdun yapısındaki laktoz miktarı çok çok düşük olduğu için tüketebilirsiniz. Zaten Türk toplumunda %80 üzerinde laktoz intoleransı var. Zaten atalarımız gidip süt içmemişler. Sütü işlemişler. Sütü işleyip fermente hale getirdikten sonra yoğurt olarak, peynir olarak tüketmişler. Tereyağı, sade yağ olarak tüketmişler. Yoğurdu güvenle tüketebilirsiniz. İnek sütü alerjisi olanlar hariç. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.